Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem çalışmakta. Bakın can dönmüş bize bakıyor öyle. Bir tane de burada var. Allah'ım yardımcılar olsun ya. Vallahi billahi kolay değil arkadaşlar. Ağızları dilleri yok ki bir şey istesinler. Vallahi billahi. İşte elimizden geldiği kadar bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Allah kabul edersin. Ee, nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Benim gibi çalışan arkadaşlara kolay gelsin. İstirahatta olanlara da hayırlı istirahatler dileyelim. Vallahi biz dökümdeyiz arkadaşlar. Dökümden çık- çıkmaya doğru gidiyoruz. Bakın şu karşıdaki araba sulama arabası. Dökümü suluyor yine. Toz olduğu için arkadaşlar yazın böyle yaz açık yaz oldu. Bakın hava çok güzel. İstanbul'a bugün yaz geldi arkadaşlar. Onun için toz oluyor. Tozlu havada da böyle sularlar arkadaşlar. Dökümün içini ki toz olmasın diye. Ama böyle yüklü gelen arabalar da işte orada sıkıntı yaşar. Karşılıklı birbirimizi idare ederiz onlar da öyle. Çünkü biz de onların yerinde olabiliriz. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, çalışıyoruz. Cebeci'deyiz. Normal bir gün. Ee, Servet yine arabada yanımızda. Namaz kılmak için indi. Şimdi namazını kılıyor şu an. Belki de kılmıştır, beni bekliyordur. Onu alacağız. Oradan Mahmut Bey'e Ateş Sula'ya gideceğiz arkadaşlar. Ateş Sula'dan dolacağız bu servis. Yani ben öyle tahmin ediyorum en azından. Çünkü saate bakıyorum. Saat üç çeyrek geçiyor. Anca oraya yetişir. Ama tabii ee, bilemeyiz arkadaşlar. Şimdi bunlar bakarsınız başka bir yere gittiler. Onun için bir şey diyemeyeceğim. Yaşayıp göreceğiz yani arkadaşlar. Onu demeye getiriyorum. Ee, hep birlikte Allah izin verirse gideceğiz. Bu aralar hiç biliyorsunuz arkadaşlar hani tek çalışmaktaki rahatlığım yok üzerimde. Servet var. Servet de şoförlük öğreniyor, arabanın sahibi. Aşağı yukarıda işi çözdü sayılır. Geri geri gitmeyi de ufak ufak toparlıyor. Olacak, yapacak inşallah. Ee, o yüzden fazla hani karavan hakkında şey falan öyle şeyler konuşamıyorum çünkü ee, gerçi karavana da yaptığımız bir şey yok arkadaşlar şu an. Karavan aynı otoparka bıraktığımız gibi duruyor arkadaşlar. İşte şu bir iki gün içinde Allah izin verirse karavana iki tane cam siparişi vereceğim. Karavan camı, o yan camları artık karar verdim. Her ne pahasına olursa olsun değişeceğim onları arkadaşlar. Karavan camı takacağım. Alacağım, takacağım.
Şimdi zaten e, sürgülü camımız var. Sürgülü cam var. Şey yok işte. Karavan camı yok. Onu alacağız. Onu takacağız. Arabayı mı sürecek? Gel. Hadi bakalım. Bir saniye. Kapanmadı. Dediğim gibi karavana karavan, ona iki tane cam alacağız. Alüminyum kompozit alacağız. Bu camların yerine takacağız. Sonra camları takacağız. Ee, bakalım arkadaşlar işte. Bugün yarın o camları siparişini vereceğiz. Allah büyüktür.
Efendim.
Hmm.
Yukarıda. Tuvanda. Habileri mi? He.
Ee, nereye gideceğimizi soruyor.
Tamam tamam.
Onları yapacağız arkadaşlar.
E, tamam gidiyorum. Tamam gidiyorum.
Onları yapacağız.
Ha, plakası var mı onun? Ziya burada bekliyor. Ben
Ne diyor?
Ziya burada belki bir yere gideceğiz.
Ziya kim?
Bacanağı.
Ha.
O da onların akrabası. Bir adım bacanağı. Şimdi onlar niye uzak ya, biz bir yakın bir tane yapmamız lazım.
Ha.
O yüzden <laughs> adama yetişiyor, ben gidiyorsun. Bana tabire gidecek herhalde.
Kim, Vedat mı?
Hı hı. Arabası bir ses, ses geliyor.
Ha. Yürü gaz bas o zaman.
Kablosu da ne duman atıyor görüyorsun.
E abi onu söylüyor sana. O duman işini çözmen lazım senin. Bu arabanı, bu arabaya bak, bu duman var ya, iş açar başına, ben seni söyleyeyim.
Şeytanı kesmişsin.
İkisini de kestim. Sen yürü abi, boş ver şeytanı meytanı. Sen yoluna bak, adamı yakala git.
Adam burada bekliyormuş benim yerim. Onun plakası onu kaydedelim. Kaçabilirim yolda.
He?
Plakası bakalım. Gör zaman.
Nerede yoksa ta bak şu tepedeki mi? Te yolda bekliyor biri.
Eğer geç yolu bekliyormuş.
He?
Evet öyle bir şey.
Burası köpek barınağı arkadaşlar, söylemiştim. Neyse az sonra açayım arkadaşlar. Ortalık karışıyor. He? O abi o işte dingil sayıyor da.
Neyse artık o yarın bakılır yapılır, o bir şey değil. Sağdan biliyorsun değil mi?
Evet.
E hadi burayı da bilmiyorum da bari. Ulan Servet Usta bir de İstanbul'da taksicilik yapmışsın ya.
Bir sene yaptım ya, fazla şey yapmamışım.
E yeter abi bir sene az. Yoksa müşteri bindiğinde sen de sıradan numara karşının taksisi mi <laughs> diyor.
Yok. <laughs> Öyle değil.
Burada burada bindi miydi karşı, karşıda bindi miydi karşı. Hep karşı.
Olur mu, olur mu öyle şey? Yolcu nasıl aldı söyledim. Olmaz.
He, yolcu tarif ediyor ya abi. Sağ yap, sol yap, şunu yap, bunu yap diyor.
Ya, tarif ediyor ya işte.
He.
Ben İstanbul'da dolaşmıyorum, bilmiyorum, sevmiyorum yani.
Burası arkadaşlar burası Edirne Kapı. Şu an Edirne Kapı'dayız. Geldik buradan yükledik bir servis. Allah izin verirse Cebeci döküme gideceğiz. Servet Usta bizi kandırıyor. Diyor ki ben diyor taksicilik yaptım diyor bir sene İstanbul'da diyor. Ama benim gibi her yeri o da biliyor. Bilmiyor. Arkadaşlar bu ara bahsetmeyi unuttum. Bir iki arkadaş sormuştu, söyleyeyim. Hani Servet abi bir iki arkadaş demiş ki hani neden başka iş yapmadı falan filan.
Evet.
Arkadaşlar Servet pazarcılıktan gelme adam. Esnaf adam yani. Pazar tezgahları olan bir insan. Pazar, pazarda artık mevsimine göre her şeyi satmış adam yıllarca. Ondan sonra şu önde gördüğünüz ticari taksi gibi bir taksi alıyor kardeşiyle ortak. E, umdukları olmuyor takside de. Getirisi şey olmayınca taksiciliği bırakıp bu yolu seçiyor. Yani Servet öyle şey değil yani. Hani babadan al parayı arabayı al öyle bir şey değil. Hazıra konma bir insan değil. Ondan sonra adam pazarcılıktan işte çalışa çalışa öyle böyle oradan buradan. Tabii babası da yardım etmiş. Kardeş de kendisi de çalışmış. Bir yerlere gelmeye çalışan bir arkadaş. Çünkü soruyorlar Servet abi biliyor musun?
Evet abi.
Ha, ben de söyleyeyim de bildiğim kadarına yanlış mı söylüyorum yoksa?
Doğru söylüyorsun.
Değil mi? Pazarcılık da yaptın.
Yani
Taksicilik de yaptın.
evet.
Evet.
Bir, sene, bir sene tekstil yaptım.
Bir sene tekstilde çalışmış bak. Yani adam felen çemberinden geçmiş. Hani böyle hazırdan gelip de iki bin lira verip de arabayı almış adam değil.
Evet.
Adam almış ama tabii sağ olsun çevresini de kullanmış. Adamın ufak tefek var borçları tabii hepimizin. Kim borçsuz ne alabiliyor ki bugün? Hoş aldığınız arkadaşlar şöyle ufak araba olsa dersin ki tam üç yüze beş yüze alıyorsun. Hani bu iki milyon lira büyük bir para. O yüzden orada bir köpek bak abi otobana gidiyor görüyor musun? İnşallah gitmez. Ha, çıkmıyor. Arkadaşlar Adnan Menderes'in yeri. Şurası da Özal'ınki. Şu an vatan Topkapı'dan bağlandık. Elinden geldiği kadar sola kaç abi.
Tamam.
Heh. Ha, bu, bu şeritte yardır git. Servetinde böyle yani arkadaşlar. Geçmişi kısa ve net özeti budur.
Şurası arkadaşlar bayrağın olduğu yer şehitlik. Burası da bu yol böyle dost doğru Edirne'ye kadar gider arkadaşlar. Aa, şimdi bir bilgi aldım kardeşimden, duydum da arkadaşlar. Ee, Silivri'den ya Mahmut Bey'e doğru geliyor ya da Mahmut Bey'den Silivri'ye doğru gidiyor. Ama büyük ihtimalle Silivri'den Mahmut Bey istikametine gelen bir harfiyat kamyonu kaza yapmış arkadaşlar. Ee, şu an saat dört suları değil mi abi?
dörde on iki geçiyor.
Ha, saat dört gibi öğrendim. Ee, günlerden bugün pazartesi değil mi abi? Pazartesi günü.
Evet.
Ee, beş ölü varmış arkadaşlar. üç yaralı diyorlar. Allah'ım inşallah öyle bir şey yoktur. Yanlış bilgidir. Ee, araba herhalde bu şeritten giderken karşıki şeride atlamış. Yavaş abi. Öyle duydum. E işte arkadaşlar ne diyelim? Alın yazısı mı diyelim, ne diyelim? Kader diyelim gitsin. Değil mi abi? Kader.
Öyle kader diyeceğiz.
Ha. Onun o kaza olacak olmuşsa eğer inşallah olmamıştır. Yanlış bilgidir de haberlerde duymuş. Biraderim söyledi. Üzüldüm yani. Ne bileyim arkadaşlar ya. İşte o yüzden ben söylüyorum her zaman samimi olduğum harfiyattaki arkadaşlarıma söylüyorum. Ha Servet'e de söylüyorum mesela. Tamam patron da ben söylüyorum naçizane Servet diyorum. Yavaş git kardeşim. Boş ver. Günde bir servis eksik at ama evine git. Yahut bir saat geç git. Seferine at bir saat geç git. Öyle mi abi? Ama evine git.
Doğru diyorsun, öyledir.
Ha. Hayırlısıyla git.
Doğrusu öyle.
Ha. Yani gerek yok. Bu trafikte canımızı kimse yolda bulmamış.
Yani.
Yani insanlar hata yapabilir. Şimdi şu adam hata yaptı diye yani ne yapalım önümüze kır diye üstüne mi çevirelim? Gerek yok. Bırakalım gitsin. Önümüze bakalım, yolumuza bakalım. Böyle olalım yani. Hatayı hatayla çözemeyiz abi, öyle mi?
Çözemeyiz abi.
Sonuçta ne olur? Hata olur yine. Bu sefer bir daha büyük bir hata olur. Yok yok bu şeritte devam et sen abi. Bırakma bu şeridi.
Burada dar diye şey yaptım.
Olsun giren, ben sana ne dedim her zaman? Sağdan soldan girerler, rahatsız ederler orta şeritte bizi. Bu bizim milletimiz böyledir abi.
Eskiden bu otoban üç şeriti dörde çevirdiler ya.
He.
Kamyon için daha kalıyor.
E yani işte abi zaten belli, baksana yerden.
Evet, üç diyor.
Yerden belli ha.
dört yaptı şeritleri. Şimdi de e, tır girdi mi tır da zorlanır orta sırada.
Abi. He. Mesafeleri daralttılar diyorsun.
Evet.
Şu, şu alanları. He olabilir. Ama abi işte arabaları görüyorsun.
Üç şeritli yoldu.
Çok araba var.
Evveliyatı biraz daha tabii daha rahatlandırıyor.
Çok abi. Yani nereye baksan artık millet otobana araba park edip evine gidiyor. Ya bak ah karşıda, söylediğim karşıda. Adamlar otobana araba bırakıyor, bırakıyorlar ya. Düşün artık yani.
Gelebiliyorsan gel sağa abi. Sağ şerit senin için en hayırlısı.
Ben de yapacağım.
Gel gel. Gel abi gel, kır sen kır.
Çıksın, o çıksın, o çıksın.
Sen kır kır.
Bak kadar.
Kır tamam kır. Ha. Kır yoksa.
Geç olsun, sağlam olsun. Her zaman
Ya beş dakika geç gideriz. Bizim için şey değil abi. Önemli değil. Kimsenin ne canına ne malına dokunmayalım da aman. Herkes evine gitsin mutlu mesut. Ona işte biraz moralim bozuldu arkadaşlar. Şu arıza şeridini de fazla kapatmayalım abi. Bak bu motorlar gidiyor ya.
evet.
Bunlar zaten var ya abi, bu motorlar. Bir yönden kızıyorum bunlara. Bir yönden de elimden geldiği kadar koruyorum. Yalnız bunlara kızdığım bir nokta var. İki gündür haberlerden Servet abi dikkatimi çekiyor. Bu motorcu arkadaşlar iki üç kişi oldular mıydı? Azrail kesiliyorlar milletin başına.
Saldırıyor hemen.
Ha, hemen saldırıya geçiyorlar. Ya kardeşim o kadar yani bilmiyorum da dün, dün de herhalde dünkü haberlerde izledim. Bir taksiciyi üç tane yine bu motorlardan adamı he öldüresiye dövüyorlar.
Saldırır.
E o zaman ne yapalım kardeşim, sıkıştıralım betona, şu duvara sıkıştıralım. Pestini çıksın gitsin. Öyle mi yapalım ya?
Olmaz abi.
E bu ama işte öyle, yani o adam öyle yapar bundan sonra. Bak ben şahsen yapmam ama o taksici öyle yapar.
O adam yapar, sıkıştırır.
Heh, sıkıştırır abi. Siz çünkü üç kişi bir insana saldırırsanız Turkcell para abi yürü yürü.
Yürüyeceğim de.
Müsaitse sola doğru kaç abi. Müsaitse sola doğru kaç. Yürü.
İşte müsait değil bana.
Şu gazı bırakma yalnız. Bak çok yakın gidiyorsun o yüzden.
Çare yok çünkü.
Ne olur? Ha tamam, idare et. Şu Turkcell yalandan yere yok siz meşgulsen şu aradı bu aradı.
Adam sıfır geldi.
Ya işi varsa bir daha arasın kardeşim ha. İşi olan adam bir daha arasın ya. Allah Allah. Onu mu düşüneceğim şimdi? Sana yahut da para mı vereceğim kimin aradığını öğrenmek için? Parayı ben yiyemiyorum, ona vereceğim ha. Hele bu deli bunlar ya vallahi ya. Şimdi Mahmut Bey yolu kapalıdır abi. Tamam mı? Onun için Halim buradan gireceğiz.
Orada gidelim tamam.
Evet abi. Halim buradan girelim. İstersen e, Batı şehrin oradan çıkarız.
Halimde gideriz.
Tamam mı?
Sıkıntı değil, nasıl öyle
Ha. Buradan girip de şeye gerek yok yani. Daha cezaevinin oraya oralara gerek yok.
yok, o kadar değil.
Ben seni götüreceğim. Sen git. Sen buradan gir abi. Çünkü Mahmut Bey yolu şimdi kapalıdır.
Ne?
Muhakkak kapalıdır abi. Belki açıktır ama bizim şansımıza kapalıdır. Ha?
Zor açık olması.
Zor açık ha, aynen. Burayla oranın arasında üç dakika geç gideceğiz ama garantili gideceğiz. Evet arkadaşlar bu arada böyle. Ha bak orada adam bak nerede durdu görüyor musun? Trafiği alt üst etti bak. Yolcu indirdi orada. Ya bunlar nasıl hususi araba? Adam indiriyor yol, otobanın kenarında.
Ne diyorduk onu unuttuk anasını satayım. Ha, motorlardan konuşuyorduk. Yani bilmiyorum, o adam şimdi o adama saldıran üç kişiyi bulsa onlara yapsın. Ama o şimdi onlara kızdı. Rastgele başkalarını sıkıştıracak. E onların günahı ne? He?
Evet.
Ama olmaz ki abi yani ne gerek var? Öyle üç kişi bir insana saldırmanın o bir delikanlılık değil. Öyle mi abi? O bir yiğitlik değil.
Değil abi.
Delikanlıysan, yiğitsen teke teke tek vur.
O korkaklıktır başka.
Heh. O aynen dediğin gibi korkaklıktır. Ben zaten var ya tek motorcunun bugüne kadar kavga ettiğini hiç görmedim. İlla ki yanında bir iki kişi olsun tamam var ya şey kesilir, zebellah kesiliyor adamın başına. Artık gitmezler adamın başından. Öyle bir huyları var yani. Hani ayıptır ya. Hepsi için demiyorum bu arada. Ama işte arkadaşlar kusura bakmayalım da bizde de aynı, motorda da aynı, takside de aynı, ticari minibüste de aynı. Hepsinde aynı. İşte istisnalar da kaideyi bozmuyor arkadaşlar. Böyle hepimizin arasında çürük elmalar var maalesef. Yine bir gün önce yine bir dört beş tane motorcu yine bir kişiyi almış araya dövüyorlar. Hep neyse bir kişiyi dövüyorlar. Ya bir dört kişi dört kişiden kavga etmiyor yani. Ne bileyim olma, yakışık olan şeyler değil. Ama işte maalesef ki yapıyoruz abi. Değil mi?
Oluyor.
Yapıyoruz.
Bazen o hatalar olur.
Yani. Ya abi hata yaptı diye şimdi motorcu geldi bana hata yaptı diye ne yapayım yani ben o motorcuya gerek yok.
Yani kavga, kavga, kavga hatası da oluyor bazen işte.
Ha bırak gitsin ha. Yani he, şu araba önüne kırdı diye ne yapacaksın yani sen de onun önüne mi kıracaksın? Yok. İşine bak yoluna bak boş ver. Burası İstanbul abi. Burada herkese takılırsan var ya yaşayamazsın.
Yani.
Vallahi yaşayamazsın.
Aynı öyledir.
Ha. O yüzden bazı şeyleri görmeyeceksin, duymayacaksın, yoluna bakacaksın abi. Hani derler ya kötü söz sahibine aittir diye.
Aynı öyledir. Şu an bir araba götürüyorsun.
Biliyorsun şuradan giriyoruz. Biliyorsun değil mi?
Ne bileyim.
Ha. Evet arkadaşlar. Ne yapacağız? Ee, bilmiyorum kaç dakika olduğunu bilmiyorum ama bu video bir bakmam lazım. Kaç dakika olmuş diye. Ama biraz daha devam etsin. Ee, daha çünkü hafıza kartında yirmi dakika var yazıyor da ben ona pek inanmıyorum. Sağdan devam. Karşımız şey neydi burası ya, unuttum buranın adını ha.
Şimdi farklı değil.
Ada Park, Ada Park. beş yüz evlerdeki Ada Park. Milleti görüyor musun keyfi abi? Arabaları çekmişler. Yukarıda kafa çekiyorlar.
Çok öyle gece bir de çok oluyor. Hele yazın.
Bas bas gaz ver, gaz ver, gaz ver. Bırak freni artık.
Doludur.
E sen ver, gaz ver. Doldur arabayı. Önün rampa çünkü bayılacak araba. Sola doğru kaç. Hem git hem kaç. Heh, yavaş yavaş kay git.
Evet arkadaşlar, şu an Esenler'in sınırındayız. Ee, şey buraya yapıyor biliyorsun da abi, TOKİ evleri. Kentsel dönüşümde.
Nereye yapıyor?
Buraya araziler yapılıyor ya, şimdi ben sana göstereyim. Ee, bu Esenler abi olduğu gibi taşlık bölge.
Altı.
Zemini çok sağlam, evet. Zemin çok sağlam. Bak şöyle kenarlara baktın mı görebilirsin, anlayabilirsin. Buranın da çoğu beyaz taş var ya abi, beyaz taş.
Evet.
Ha, o beyaz taşlardan oluşma. Bizim evin altından da çok çıktı. Yani böyle taksinin yarısı kadar büyüklükte makineler neler çekti o zaman. Bak zaten şuralar biliyorsun da yapılan yerler.
Yeni yapılan tutmuş.
Ha, buraları TOKİ yaptı.
Ama orası, orası çok güzel ha.
Neresi?
Şey yapılan çok güzel.
E, zaten yeni evler hep böyle olacak abi, TOKİ'nin yaptığı evler.
Burası çok güzel olur.
Bu bunlar işte geçen gün Cumhurbaşkanı geldi açtı ya. Bu evler işte onlar. Hani Esenler Belediyesi'nin yaptığı evler bunlar. Şöyle göstereyim evleri de size. Bak şurası askeri şube abi. Askerlik şubesi. Ha burası. Ha burası işte arkadaşlar. Esenler Belediyesi'nin yaptığı evler. Geçen gün Cumhurbaşkanı gelip açılışını yapmıştı. Burası diktir abi. Tut arabayı. Tut arabayı. Bak. Aa, taşınanlar olmuş evlere bak.
Bak bak ya.
Bak. Aa bak çamaşırlar var zaten balkonda.
Taşı bayağı bak ben size söyleyeyim.
Aha.
Ben buraya dolduruyor değil.
Çevre düzenlemesi yapılıyor abi. Bak görünüyor şimdi işte. Evler bunlar arkadaşlar.
Ben kapalı.
Ha, dönüyorsun abi. Dönüyorsun. Buradan gideceğiz. Tamam dönüş.
Bence, bence,
Bur burayı da kapatmışlar. Önemli değil.
bence dönüş vermiyor.
Onun için bak kapalı.
Kapatmışım burayı da. Dönüş bence yok.
Ha?
Dönüş mü yok. <clears throat> Tahmin etmem. <clears throat> Dönüş yok.
Tamam şu arabalar dönüyor ya bak oradan abi. Bak. Sen de sağdan gel. Sağdan gel.
Atmış şeye.
Bizim şeytanlar kalkmıyor ya.
Evet, o, o, o yapmış.
Burayı harmanlayıp döneceksin. Ha bak döndü ya arabalar. Sen de onlar gibi döneceksin abi. Yapacak başka bir şeyimiz yok.
Öyle biliyorum, biliyorum da.
Yalnız gaz ver arabaya. Düşür eline vitesini abi. Arabanın düşürmesini bekleme. Sen düşür.
Buraya işkence etmişler ya.
Abi yürü yürü gaz ver abi lütfen. Gitsene abi bak sen kaldın. Hepsi gitti. Git abi şimdi bu arabalar geldi miydi gidemeyeceğiz. Abi git git.
Ne patlatıyor?
Abi o su bidonuydu. Sen git abi kalacağız burada yoksa be. Dingillerimiz kalkmıyor. Bak adam döndü gitti biz kaldık.
Ya
Bunlar yol vermez sana abi. Sen sol, sol yap, sol yap, sol yap, bırak yap.
Yok.
Kır üstüne abi.
Çıkarız evet.
Yol verseler amenna, bekleyelim.
Artık bu o bitti artık.
Heh, biraz açık dön abi. Açık dön ha. Ha öyle ha. Lastikler yanmasın ha. Ha mis gibi bak, gördün mü?
Ya bayan kendi ara sıkıştırdı.
Abi o bayanlara boş ver. Elinden geldiği kadar koru. O su bidonları var ya, ufak şaşallar.
Evet.
Oydu patlayan.
Tabii araba patladı lazım. Ne bileyim.
Yok anasını, o patlama öyle olmaz, sen rahat ol.
Bomba gibi önümüze patladı değil mi?
<laughs> He bomba ha ha. Dün önümüzde patladı ha.
Buraya başlayayım tabii.
Ya abi şoför sensin ya, neye bana soruyorsun? Ha, evler işte arkadaşlar bakın. İşte TOKİ'nin yaptığı evler böyle oluyor. Bakın şuraya bakın, hep dolu değil mi abi? Şuraya bak ya.
Dolmuş ya ben yukarı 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 çevre düzenlemesi bile yapmışlar.
He. Evet yukarı, bu kenarlar yapılıyor şimdi.
Su burası
Gaz bas abi.
çok kesik ya.
Şöyle git abi işte, birdenbire böyle girme ha. Şimdi gir.
Bir
Şimdi gir.
bir dakika.
Çünkü şeytanlar kalkmıyor ya.
İşte çok.
Ha, onun için açık dön. Gel yine bu şeride. Burası geri dönüşüm yeri. Bana bazı akıllar yok diyor Esenler Belediyesi'nin. Bak aha.
Evet, böyle
Yok diyorlar da inat ediyorlar. Bak Esenler Belediyesi geri dönüşüm yazıyor orada. Ama yok diye inat ediyorlar abi bazı insanlar.
asılı yok. Böyle
Benim kendi çevremde yani. Bu videoda ispatlamış olayım da bak orada yazıyor. Esenler Belediyesi geri dönüşüm tesisi. Burası da itfaiye.
böyle burada.
Adam itfaiyeyi kabul ediyor. Diyor ki geri dönüşüm yeri yok orada diyor.
Yok onlar görmemişler.
He?
Görmemişler.
Ama görmemiş ama inat ediyor.
İşte.
Ne yapayım ben yani şimdi adama? Bu şimdi ispat oldu ona. Ee, evet arkadaşlar. Şeye kadar çekelim, Batışehir'e kadar orada noktalarız videoyu. Şimdilik gidiyoruz, Allah'a şükürler olsun. Şu an neredeyiz? Tekstil kentin arkasındayız arkadaşlar. Sağ tarafımız tekstil kenti.
Havaalanı mahallesi arkasında.
Sol tarafımız havalimanı. Evet, havalimanı mahallesi. Evet, aynen. Sağ tarafımız tekstil kent. Bakın ikiz kuleler orada. İşte aha. Kankalar. Burası da Esenler Havalimanı Mahallesi. Doğru söylüyor. Şu binalar da eski abi. Değil mi?
Türkiye yaptığı evler beş altı tane yapmıyor. Şurası niye mi?
Altı seneden biraz fazladır belki ya.
Fazla belki değil sekiz işte o da.
Anca anca o kadardır ha. Burası da Albayrak'ın garajı bu dibi. Fazla yanaştın abi. Çok yakın alıyorsun.
Ne yapıyor?
Yok, çok yakın alıyorsun. Demirlere sürtersin arabayı.
Görmüyorsun ha.
E işte bırak gitsin.
Yok görmedi mecbur.
Ha.
Mecbur.
Vermiyorsa mecbursun tabii.
Mecbur sana sığdıramaz zorunda kaldı.
Ama dikkat et. Aynadan kes öyle anlarda. Elinden geldiği kadar aynaya takıl.
Otoban arkadaşlar. Fatih Sultan'a giden yol. Sol tarafımız yüzyıl kırk iki evler. Sağ tarafımız eskiden burası arkadaşlar olduğu gibi askeriyenin alanıydı. Bu gördüğünüz alan şuralar.
Ama
He. Buraya şey yaptılar abi. Metronun onarım bakım yeri burası. Biliyorsun değil mi?
orası.
Ha bura, ha bura, ha bura.
Getiriyor.
Tabii tabii.
Bunu görmüş ama.
Tramvay, metrolar var ya.
Evet.
Onların bakımı yapılıyor burada. Bak ha burada. Tabii tabii. Çok büyük yer yani burası. Var ya bak ha, şuraya giriyorlar. Ha burası bak rayları görüyor musun? Bakın raylar orada. İşte bu ambarların içinde, bu hangarlarda onların bakımları yapılıyor. Ondan sonra devam. Aa bak zabıta gelmiş pilavcıya şey yapıyor. Gördün mü?
Hesap soruyor.
Yani adam ne var yani ne var? Bir pilav satıyor. Ne yapsın gariban? He? Ne yapsın?
Millet diyor ki iyidir hani.
Şunların ikisini görüyor musun abi? Şu iki yarım akıllıyı. Bak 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 bak.
Gördüm abi.
Bak. Şu iki yarım akıllıyı görüyor musun abi?
Bunları uzak durun diye.
Bizden uzak dursunlar da arkadaşlar. Üç diş çek abi.
Üç yaptım.
Ha. Ha böyle gitsin tamam. Ayağını frene koy az yavaşlasın. Ha, mis gibi. Bırak şimdi.
Oraya bırak.
Rötardarı bırak. Sağa gel abi sen. İki diş çek abi. Bırak arabayı gitsin. Bırak kendi halinde gitsin artık. Bu sol taraf Mylop arkadaşlar. Automal. Automal pardon. Mylop diyorum. Automal. Bırak bırak freni bırak. Yüzyıl Oto Center burası. Yüzyıl Oto Center. Şurası Batışehir. Batışehir'in bitiminde de İstoç Otomarket arkadaşlar. Ee, bu videoyu da bu kadar yapalım. Her zaman söylediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan tüm şifa bekleyen, hasta olan canlı varlıklara şifa diliyorum. Ondan sonra fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol kazançlar diliyorum. Şu az mübarek ayda inşallah on katı kazansın herkes. Ondan sonra bizim gibi ekmeğini direksiyondan kazanan şoför arkadaşlara da hırsız, gürsüz, kazasız, belasız bir gün geçirmelerini diliyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Seyrediyorsunuz. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametle kalın. Görüyor musun abi Linea'nın yaptığını? Sağından zorluyor. Gördün değil mi Linea'yı? Ha, biz böyle yarım akıllıyız işte.
Gördüm. Bakıyorum gördüm.
İstoç Otomarket arkadaşlar.